Merhaba sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik hocanız Ragıp Hoca. Veri analizini, çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Bu videomuza 151. sayfadan başlıyoruz. Aşağıdaki tabloda bir şehrin 3 günlük hava sıcaklığı değerleri verilmiştir. Bu verilere uygun çizgi grafiği çiziniz deniyor. Çizgi grafiği hava durumu gibi, ekonomik veriler gibi sürekliliği olan verilerde kullanılır. Çizgi grafiğini şu şekilde günler ve sıcaklık olarak sütunlara, eksenlere isim verebiliriz. Günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba, pazartesi, salı ve çarşamba şeklinde olacak. Sıcaklık değerleri en fazla 19'a kadar çıkmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Daha sık yapalım. Bunları geri alayım. Burası 0 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pazartesi günü 15. 15. hangisiydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şuradan şöyle pazartesi ile burayı kesiştiriyoruz. Ve kesiştikleri yere noktamızı koyduk. Salı 12, şurası 15, 14, 13, 12. Biraz yaklaştırıp sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şurası 12. Salı gününü burayla kesiştiriyorum. Ve kesiştikleri yere noktamızı koyduk. Çarşamba günü 19 dereceydi. 15, 16, 17, 18, 19. 19'u da çarşambayla kesiştiriyoruz. Bu şekilde buraya da noktamızı koyduk. Çizgi grafiğimiz bu çizdiğimiz kesik çizgiler değildir. Çizgi grafiği şudur. Kırmızıyla çizdiğimdir. Pazartesiden salıya sıcaklıkta azalış, salıdan çarşambaya sıcaklıkta artış gözlemlenmiştir. Aşağıdaki tabloda aylara göre bir kütüphaneden ödünç alınan kitap sayıları verilmiştir. Bu verilere uygun sütun grafiği çiziniz. Farklı aylarda ödünç alınan kitapların sayısı verilmiş. Karşılaştırma yapmak en yüksek ve en düşük veriyi bulmak açısından sütun grafiği kullanmak doğrudur. Buraya kitap sayılarını yazacağız bu eksene. Bu eksene de aylar yazacağız. Şöyle aylar diyelim. Buraya da Kitap sayısı diyelim. Kitap sayısı. Şimdi onar onar yazacağım. Çünkü bunlar sayılar onun katları olan sayılar. Şuraya 0 verdik yine 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Şöyle 100'ü belirginleştirelim. 110, 120, 130, 140, 150 şeklinde devam ediyor. En fazla 140 olduğu için 140'a kadar yazmam yeterli. Ocak, Şubat, Mart ve Nisan 4 ay var. Ocak ayında 110'a kadar, 100 şuradaydı. Dolayısıyla 110 şurası. Ocak ayının üzerine sütunumuzu çizdik bu şekilde. Şubat ayında 130, 120, 130, 130'dan hizalıyoruz Şubat ayını. Şubat ayının tam üzerine sütunumuzu çiziyoruz. Mart ayı 100, 100 şurasıydı. Şuradan şöyle hizalayacağız. Şuraya Mart ayının üzerine sütunumuzu çizmiş olduk. Nisan ayı 140'tı. 130, 140, 140 da şurada. Nisan ayının üzerine sütunumuzu çizmiş olduk bu şekilde. Bunları farklı renklerle boyayabilirsiniz. Ocak ayının grafiği, Şubat ayının grafiği, Mart ayının yine sütun grafiği ve Nisan ayının sütun grafiği şeklinde bu şekilde renklendirebilirsiniz. Diğer sayfaya geçtik. Aşağıdaki grafikte 3 yıl boyunca bir şirkette çalışan personel sayılarının cinsiyete göre sayıları verilmiştir. Hem yıllar hem cinsiyet var. İki değişkenimiz var. Bunu 6. sınıfta görmüştük. İkili sütun grafiği deniyor buna. Yıllar var. Kadın erkek sayıları var. Kadın ve erkek olarak şu şekilde tablomuzu oluşturabiliriz. Şöyle bir tablo oluşturalım. Tabii bir de ne var? Yıllar var. Yılları da üst tarafa yazmak için şu şekilde bir sütun satır daha oluşturalım. 3 yılımız var. 2020, 2021 ve 2022 olmak üzere. Tablomuzu bu şekilde oluşturduk. 2020 yılında kadın 40, erkek 50 görünüyor. 40'a 50 şeklinde tablomuza verileri yazdık. 2021 yılında 60-60 görünüyor. Kadın erkek sayıları birbirine eşit. Ve 2022 yılında 50'ye 30 olarak 50 kadın 30 erkek çalışan görünüyor. Tabloya bu şekilde aktarmış olduk.
B seçeneğinde aynı sorunun devamında kadın personel sayısının yıllara göre dağılımını gösteren daire grafiği denmiş. Tablodan bakarak 2020 yılında 40 tane çalışanı vardı, kadın çalışanı. 2021 yılında 60'a çıkmıştı. 2022 yılında ise 50'ye düşmüştü tekrardan. Şimdi yıllara göre dağılımı daire grafiğinde göstereceksem buradaki toplam sayı benim için önemli. 150 tane sayı var. Veri olarak 150 var elimizde. Bunu 360 derecede göstereceğiz. 2020 yılı 40 tane, merkez açısı kaç derece olur? Buna bakmalıyız. Sadeleştirmelerle yapalım. Nasıl yapabiliriz? 40'ın sıfırıyla 150'nin sıfırını sildim ilk olarak. Sonra 15'in kaç katı 360 yapıyor? 24 katı. O zaman burada da 24 katını alabilirim. 2020 yılında 40 çarpı 24. 40 çarpı 40 değil pardon 4 çarpı 24 diyeceğiz. Bu da 96 derece olacak. 2020 yılının kadın çalışan sayısını gösteren daire grafiği merkez açısı 96 derece. 2021 yılında çalışan sayısı 60 kişi olacak. Yine 150 kişiyi 360 derecede göstereceksek 60 kişiyi kaç derecede gösterebiliriz? Benzer şekilde orantı yapalım. Sadeleştirdim burayı. 15'in 24 katı, o zaman 6'nın da 24 katı olacak. 6 çarpı 24'ten 144 derece buluyoruz 2021 yılını. 144 derece. Ve son olarak 150 çalışanı 360 derecede gösterdiğim bir daire grafiğinde 50 çalışanın olduğu 2022 yılını kaç derecede gösteririz? Burada şöylesi daha kolay, 3'e bölünmüş. O zaman burayı da 3'e bölebiliriz. X eşittir 120 derece olur. Burasını da 120 derece olarak bulduk. Şimdi bunları daire grafiğinde göstereceğiz. Bir daire çizmeye çalışalım. Evet, dairemiz hazır. 96 derece dik açıdan biraz büyük. Şöyle dik açıya yakın bir şey çizelim. Ve buraya 96 dereceyi yerleştirelim. 96 derecede 2020 yılının kadın çalışanları gösterilecek. Sonra 120 derece ve 144 derece kaldı. Şurası 120 derece olsun. 120 derece 2022 yılına ait kadın çalışanların merkez açısı. 144 derece ise 2021 yılına ait kadın çalışanların sayısını gösteren daire diliminin merkez açısı. Aşağıdaki daire grafiğinde 1 litrelik karışık meyve suyu yapımında kullanılan bazı içeceklerin türlerine göre dağılımı verilmiştir.
Bu verilere uygun sütun grafiğini çiziniz deniyor. Öncelikle daire grafiğine bakalım. 72 derece ve 90 derecede görünüyor. Burada ne vardı? 1 litre bilgisi var. 72 derece 90 derece daha 162 derece yapar. O zaman buraya 194 derece, 198 derece kalır. Sütun grafiğini çizebilmek için kaçar litre olduğunu bulmamız lazım. 360 derecede 1 litre ise gösterilen 360 derecede 1 litre ise 90 derecede elma suyu ile alakalı kaç litredir diyebiliriz. Burası 4'e bölündüğü için burası da 4'e bölünecek. 1 bölü 4 litre ya da 0 tam %25 litre diyebiliriz elma suyu için. Mango yine 360 derecede 1 litre gösterilmişse 72 derecede kaç litre gösteriliyordur? Bunu bulmak için burası 5'e bölünmüş, o zaman 1 litreyi de 5'e bölmemiz lazım. Bu da 0 tam %20 litre olur mango. Şimdi burası 0,25 litre dedik. Burası 0,20 litre dedik. Toplamları 1 litre olacağı için 0,25 ile 0,20'yi toplayalım. 0,45 litre yapar. 1 litreden 0,45 litreyi de çıkartırsak 0,55 litre bulmuş oluruz vişne suyunu. Şimdi bu verileri sütun grafiğinde göstereceğiz. Bir sütun grafiği eksenlerini çizelim önce. Burada içecek miktarı, burada da içecek türleri olacak. Şöyle içecek türleri, şöyle de içecek miktarı litre cinsinden diyelim. Buraya da türler diyelim. Neler vardı tür olarak? Elma vardı, mango vardı ve vişne suyu vardı. Litreler sıfırdan başlayacağız. 0,5, 1, daha doğrusu %5, %10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80 diye sayabiliriz. Elma suyu %25'ti, 0 tam %25'ti. 5, 10, 15, 20, 25. Şurası elma için çizeceğimiz sütun grafiği olacak. Mango %20 litreydi. O da bir alttaki şurası olacak.
Ve vişne %55'ti. 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. O da şurası olacak. Biraz yamuldu. Vişne suyunun sütun grafiği de bu olacak. Bunların da içini boyayalım, renklendirmiş oluruz. Şöyle elma suyu, mango ve vişne. Bu verilere uygun çizgi grafiği çiziniz denmiş. Şu verileri yazalım şuraya, lazım olacak. 0,25, 0,20 ve 0,55. Çizgi grafiğine bakalım. Yine eksenlere litre ve tür şeklinde isimler vereceğiz. Şurası miktar, litre cinsinden miktarı belirleyecek. Şurası da türleri belirleyecek. Elma var tür olarak, mango var ve vişne var. 0,5, %5, %10, %15, %20, %25, %30, %35, %40, %45, %50, %55. Elma suyu %25'ti. 5, 10, 15, 20, 25. Şurası şöyle. Burası elma suyu. Mango %20 idi. 0 tam %20 litreydi. Onu da şöyle kesiştirelim. Burası. Vişne suyu ise %55'ti. O da en tepedeki. Onu da şu şekilde kesiştirelim. Bunların birleşimi çizgi grafiğini oluşturacak. Şöyle çizgi grafiğini oluşturmak. C şıkkında da deniyor ki çizdiğiniz iki grafiğin birbirine göre üstün veya zayıf durumlarını yazınız. Sütun grafiği ve çizgi grafiği çizdik. Aslında bu veriler için en uygun grafik daire grafiğidir. Çünkü 1 litre karışık meyve suyunun içindeki meyvelerin dağılımını, oransal dağılımını göstermek için en uygunu daire grafiğidir. Bilemediniz, sütun grafiği de çizilebilir ama çizgi grafiği asla çizilmemesi lazım. Çünkü elma miktarı mı azalıyor, mango miktarı mı artıyor, vişne gibi farklı meyve türleri var ama artış ve azalışlar gösterilmiş. Burada bu grafik hatalı bir çizim, hatalı bir çizim hatalı değil ancak seçim olarak hatalı bir seçim oluyor. Meyvelere göre dağılımı daire grafiğinde göstermek gerekir. Sütun grafiğinin artıları ve eksileri nelerdir dersek, sütun grafiğinde en fazla hangi meyveden kullanılmış bunu görebiliyoruz.
Sütun grafiğinin üstün yanlarından biri en fazla ve en az olanı görmemiz, hızlı bir şekilde görmemizi sağlıyor. Yani karşılaştırma yapmaya imkan sağlıyor. Bu bizim için üstün özelliklerden biri. Çizgi grafiğinin eksik yanı var, üstün yanı yok bu veriler için. Farklı meyveleri artmış ya da azalmış gibi gösteriyor. Hatalı bir gösterim veriyor bize. Dolayısıyla bu çizgi grafiğinin zayıf yönü olarak karşımıza çıkıyor bu veriler için. Videomuzun bu anından itibaren test 37'nin çözümlerini yapacağız. Uyguluyorum testi. 1 ve 2. soruyu tabloya göre cevaplandırın denmiş. Aşağıdaki tabloda bir geziye katılacak öğrenci sayılarının sınıf seviyelerine göre dağılımı verilmiştir. Bu verilere uygun sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir deniyor. 5. sınıf kız ve erkekler 15-20 olacak. Bakıyorum. Kızlar 20 gösterilmiş, direkt elendi. 15-15 gösterilmiş, elendi. 15-20 doğru. Burası 15-20 doğru. 5. sınıfları geçtik. 6. sınıflar 15-15 gösterilmiş. A ve B şıkkını elemiştik. C ve D şıkkından devam ediyorum. 15-15 doğru. 15-15 doğru. 7. sınıflar 20'ye 15 olacak. 20'ye 15 7. sınıflar doğru. 20'ye 15 7. sınıflar doğru. Son olarak 8. sınıflara bakıyoruz. 10'a 20. 10 kız 15 erkek gösterilmiş. Yanlış, C şıkkında eledik. 10 kız 20 erkek doğru. Cevabımız D seçeneği oluyor. Kız öğrencilerin sınıf seviyelerine göre dağılımını daire grafiğinde gösterildiğinde 8. sınıflara ait daire grafiği merkez açısı kaç derece olur deniyor. 5. sınıflarda 15 kız vardı. 6. sınıflarda 15 kız vardı. 7. sınıflarda 20 kız vardı ve 8. sınıflarda 10 kız vardı. Toplamda 60 kız öğrencimiz var. 360 derecede göstereceksem ben bu 60 öğrenciyi her bir öğrenci için 60 derece denk gelecek demektir. Bize 8. sınıflar soruluyor. 8. sınıfta 10 kız öğrencimiz vardı. 6 derece ile çarptığımız zaman 60 derece olarak buluruz 8. sınıf kız öğrencilerin merkez açısını. Üçüncü soruya geldik. Aşağıdaki çizgi grafiğinde Cem'in 4 gün boyunca kumbarasında bulunan para miktarı gösterilmiştir. Cem'in 4 günde biriktirdiği toplam para miktarının günlere göre dağılımı Hangi daire grafiğinde gösterilmiştir diye soruluyor. Birinci gün 60 olduğunu görüyoruz. İkinci gün kumbaradaki toplam para miktarı olduğu için 90. 90'dan 60'ı çıkarttık. 30 TL olarak ikinci günü bulduk. Üçüncü gün 150'den 90 çıkarttık. Yine 60. Dördüncü gün 180'den 150 çıkarttık. Yine 30. Birinci ve dördüncü gün eşit olacak. Birinci ve üçüncü gün eşit olacak. İkinci ve dördüncü gün eşit olacak. Bakıyorum. İkinci ve dördüncü gün eşit. Birinci ve üçüncü gün eşit. Üçüncü, dördüncü gün eşit verilmiş. Burası yanlış. Burada ikinci ve üçüncü hatta dördüncü gün eşit verilmiş. Burası da yanlış. Burada 1 ve 3, 2 ile 4 eşit verilmiş. Ancak 1 ve 3 60, 2 ile 4 30 olması lazım. Yani 1 ve 3. günler daha fazla olması lazım. Ama burada 2 ile 4. gün daha fazla. Dolayısıyla D şıkkı da yanlış. Cevabımız A seçeneği oluyor. Grafiksel olarak hesaplayarak nasıl yapacağız? Bunların hepsini topladığınız zaman 180 TL oluyor. Bu 180 TL'yi 360 derecede göstereceksem tam iki katı dikkat ederseniz. O halde günlerdeki paraların iki katını alacağız. Birinci gün 60'ın iki katı 120 derece. İkinci gün 30'un iki katı 60 derece. Üçüncü gün 60'ın iki katı 120 derece. Ve dördüncü gün 30'un iki katı 60 derece olacak. 120 derece birinci gün, ikinci gün 60 derece, üçüncü gün 120 derece ve dördüncü gün 60 derece şeklinde olacak. Geçiyoruz dördüncü soruya. Bir şehirdeki seçim sonuçlarını göstermek için aşağıdaki gösterim şekillerinden hangisini kullanmak daha uygundur? Seçim sonuçları demek, oyların partilere göre dağılımı demektir. Oyların partilere göre dağılımı. Dağılım kelimesini gördüğünüz zaman daire grafiğiyle göstermek en doğrusu, en uygunudur. Nesrin haftalık ders çalışma programına göre her dersten belli bir süre çalışma planı yapıyor. Aşağıdaki sütun grafiğinde Nesrin'in ders çalışma saatleri gösterilmiştir. Buna göre bu programa uygun daire grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. 3 saat İngilizce, 3 saat sosyal bilgiler, 6 saat fen bilimleri, 6 saat Türkçe ve 9 saat matematik olarak verilmiş. Şimdi bunların toplamı kaç yapıyor? 6, 6 daha 12, 3 daha 15, 3 daha 18, 9 daha 27. 27 saati 360 derecede göstereceğiz. Buradaki en küçük verimiz 3. 3 saati kaç derece olarak gösterebiliriz? Buna bakalım. 27'yi 9'a böldüğümüzde 3 oluyor. O zaman 360'ı da 9'a böleceğiz. X eşittir 360 bölü 9'dan 40. O zaman İngilizce 40 derece olacak. Sosyal bilgiler de aynı şekilde 40 derece olmalı. Çünkü ikisi de 3 saat.
3 saatin 2 katı 6 saat. O zaman 40 derecenin 2 katı 80 derece. Türkçe'de 6 saat olduğu için Türkçe'de 80 derece. 3 saatin 3 katı 99 saat. O zaman 40 derecenin de 3 katı 120 derece olacak. 2 tane 40, 2 tane 80, bir tane de 120 arıyoruz şıklarda. 2 tane 40, 2 tane 80, o zaman buraya da 120 derece kalacak. Cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakıyorum. 2 tane 40 var, 1 tane 80 var ama 60 diye bir şey var. Burada da yine 60 var. Burada da 50 gibi bir açı verilmiş. A şıkkı oluyor bizim cevabımız. Geçiyoruz testimizin son sorusuna. Bu arada yarınki videomuzda veri analizinin yeni nesil sorularından oluşan Başarıyorum testinin çözümlerini yapacağız. Şimdi bu videomuzun son sorusu. Bir yayın evine ait K kırtasiyesinde kitapların sayısının türlerine göre dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiştir. L kırtasiyesindeki etkinlik defteri sayısı K kırtasiyesinden 40 az. Hemen yazalım. Etkinlik defteri sayısı 40 azmış. Şuraya L diyelim. 340'tan 40 çıktı. 300. Soru bankası sayısı K kırtasiyesinden 40 fazla. 40 fazlaysa burası 390. İki kırtasiyenin deneme seti sayıları birbirine eşit. O zaman burası da yine 390 oluyor. L kırtasiyesindeki kitapların türlerine göre dağılımını gösteren daire grafiği denmiş. Bunları toplayacağız. Bunların toplamı 1080 kitap ediyor. Bunları 360 derecede göstereceğiz. Buradaki kat ilişkisine bakarsanız çok rahat olur. Çünkü 1080 kitap 360 derece ya da 1080'i 360'a bölerek de yapabilirsiniz. 360'a böldüğümüzde 3 buluyoruz. O zaman her 3 kitap 1 derece olacak demektir. Etkinlik 300 taneydi. 3'e böldüğünüzde 100 derece etkinlik defteri. 390'ı 3'e böldüğünüzde 130 derece ve 390'ı 3'e böldüğünüzde yine 130 derece olacak. Etkinlik defteri 100 derece, diğer ikisi 130 derece olmalı. A şıkkına bakıyorum. 150 derece gibi bir şey var. 90 derece var. Alakasız. 150 derece ve 105 derece var. Bunlar da alakasız. C şıkkına bakıyorum. 130, 130 ve burası 100 derece. Aradığımız cevap C seçeneğinde. Burada 150 derece gibi bir şey var. Yine alakasız. Cevabımız C seçeneği. Bu soruyla videomuzu tamamlıyoruz. Az önce de söylediğim gibi yarınki videomuzda veri analizinin yeni nesil sorularının çözümlerini yapacağız. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. WhatsApp kanalımıza da katılarak güncellemeleri takip edebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.